Ege Üniversitesi Tasarım ve Prototipleme Merkezi PROTELYE, ideEGE TGB İnci Binası'nda açıldı. Ürün ve hizmetlerin topluma katma değer yaratması için araştırma ve inovasyon yaklaşımı farklı bir tasarım merkezi Ege Üniversitesi'nde hizmete girdi. ideEGE Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde açılan merkez, EBİLTEM Teknoloji Transfer Ofisi'nin destekleriyle hazırlandı. Açılış törenine Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, EBİLTEM Müdürü Profesör Doktor Fazilet Vardar Sükan ve Ege Üniversitesi Senato üyeleri katıldı.
Gerçek gücü gerekli uzmanlar.
Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, PROTELYE projesinin tasarım açısından ciddi bir açığı kapatacağını söyledi.
Bu bakımdan bu bir uygulama merkezi olarak söylediklerimizin hayata geçmesini gösteriyor.
Profesör Doktor Fazilet Vardar Sükan ise EBİLTEM olarak fikirden ürüne giden süreçte akademisyen ve sanayicilerimize tüm aşamalarda destek vermeye çalıştıklarını vurguladı.
Aklıyla, emeğiyle destek olan, maddi manevi destek veren, bizi yüreklendiren tüm meslektaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Ege Üniversitesi Tasarım ve Prototipleme Merkezi Protelye'de belirli bir ücret karşılığında hobi tutkunlarına küçük mekanlar tahsis edilebilecek. Kullanım süreleri ise akşam 19'dan sonra ve hafta sonları şeklinde belirlendi. PROTELYE, üniversitelerin çeşitli kurum ve kuruluşlarına, girişimcilerin, serbest mucitlerin ve öğrencilerin geliştirdikleri projelerin tasarımlarının yapılmasının yanı sıra modelleme ve prototiplerin geliştirilmesi gibi faaliyetler için tasarlanmış tam donanımlı bir atölye olarak hizmet verecek.